Herkese merhaba. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Haydi başlıyoruz bakalım Bataçıka. Sen de burada dursan mı? Herkese merhaba. Ben Emrah Yalçınalp, bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Hayata, sanata, spora, bilime, kültüre dair görüşlerimi bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. Bugün de yine <laughs> biraz bilimsel, biraz da böyle hayata dair bir takım şeyler paylaşmak istiyorum. Finlandiya'dayım. Saariselkä'dayım. Burası Finlandiya'nın en kuzeyinde. Inari ve Ivalo şehirleri var. Onların yakınlarında bir kasaba. Kasaba köy arası bir yer. Çok da keyifli, çok güzel bir yer. Ve eğer ekolojiyle ilgili olan birisi buradaysa, yani Saariselkä'daysa onun için çok önemli bir kavram ortaya çıkıyor. Tayga ormanları ya da bir başka ifadeyle boreal ormanlar. Çünkü burası gerçekten dünyada eşi benzeri görülmemiş çok özel ekosistemlerden birine ev sahipliği yapıyor. Bunun hakkında biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Niye? Çünkü öncelikle şunu söyleyebilirim ki burası enerjinin mutlak suretle korunması gereken çok özel bir coğrafya. Ne demek istiyorum özel bir coğrafya derken? Burada enerji israfına asla yer olmadığı gibi, <laughs> buradaki canlı türlerin her biri çok önemli sınavlardan geçmiş canlı türleri. Yani burada böyle şaka yapan, hata yapan, böyle bitkilere, böyle hayvanlara yer yok. Çünkü yılın neredeyse 9 ayı donmuş topraklar ki biz buna permafrost diyoruz. Permafrost'tan kastımız da şu. Perma permanent'tan geliyor. Bu hanımefendilerin kuaförlerde yaptırdığı perma var ya, o da o kalıcı olmasından gelir o isimde. Permafrost demek daimi donmuş toprak demek. Bunun özelliği şu. Eğer bir toprak daimi donmuşsa bunun içerisinde bakteri faaliyeti yoktur. Ya da ne bileyim kök gelişimi çok iyi değildir. Kökler çok fazla toprağa nüfuz edemediği için koskocaman ağaçlar ayakta durmakta zorlanır ki biz buna sarhoş ormanlar, sarhoş ağaçlar diyoruz. Bununla alakalı da bir kamu spotunu hemen şimdi devreye sokmaya çalışacağım. Bugün Finlandiya'da Saariselkä'da bir kitapçıya girdim ve yaptığım bir şeydir, adetimdir. Hep böyle en çok satan kitaplar listesine bir bakarım. Baktığım bir kitapçı en çok satanlar listesinde bir Türk kitabı çok hoşuma gitti. Bitki Bitti Söyle Bana. Çok enteresan şeyler buldum. Sonra okurken içinde böyle orman sarhoş olur mu diye bir şey de gördüm. Bir böyle bölüm gördüm. İlginç geldi bana, okudum. Sonra bu boreal ormanların, bu tayga ormanlarındaki ağaçların niçin böyle çarpık çurpuk durduklarını, bunun permafrost toprakla bir ilgisi var mı yok mu, bu bitkiler niye böyle yan duruyor, yamuk duruyor, niye bunlara sarhoş diyorlar, bununla alakalı şeyler okudum.
Benim çok hoşuma gitti. Sizin de ilginizi çekerse eğer Finlandiya'nın en çok satan 3 kitabından biri olan bu Bitki Bitki Söyle Bana'yı siz de okuyabilirsiniz diye düşündüm. Aklınızda olsun. Yalan konuşacak halimiz yok yani. İlk üçte diyoruz size. Tam yoldan karşıdan karşıya geçiyoruz. Araba çarpmasın diye özellikle baktım. Çarpılmayalım. Dolayısıyla burası özel bir ekosistem. Burada hataya yer yok. Ve bu özel ekosistemi 3 temel bitki ile temsil ediyor Finlandiya ormanları, Boreal ormanları. Bunların bazıları bizim de çok yakından tanıdığımız türler. Mesela sarıçam. Sarıçam yani Pinus sylvestris Türkiye'de de mevcuttur ve zaten oldukça sık da görülür. Ama şöyle bir özelliği var ülkemizin. Pinus sylvestris'in dünyada güneye indiği son nokta Türkiye. Yani Türkiye'nin daha güneyine inmiyor. Dolayısıyla bir soğuk iklim bitkisinden bahsediyoruz ki arkamda görmüş olduğunuz bu muhteşem bitki de aslında bir sarıçam. Sarıçam olduğunu nasıl anlıyoruz? Birincisi kozalağı biraz böyle asimetrik, ışığı gören tarafı biraz daha böyle kambur yapmış. Bir de bu gövdesinin tilki sarısına benzeyen diye tabir edilir. Renginden ötürü ki aslında bu arkamda görmüş olduğunuz, pardon sizin arkanızda görmüş olduğunuz ya da aslında kamera 360 çekiyor, her tarafta görmüş olduğunuz bu evlerde büyük ölçüde sarıçamdan yapılmış. İkinci önemli tür Betula pubescens. Bizde Betula pendula'yı çok sık görürüz. Huş ağacı yüksek iklim bitkisidir, yüksek rakım bitkisidir. Burada da görürsünüz bol bol. Bakın şu arkadaki bu beyaz gövdeli türlerin hepsi Betula pubescens. Bunlar da yine ışık ağacıdır. Tıpkı Pinus sylvestris yani sarıçam gibi. Bu iki bitki de ışığı çok severler. Işığa yönelirler. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman kutuplarda ne işi var? Şu işi var. Bir, iklime çok dayanıklı. İki, sonuçta burada hiç güneşin batmadığı zamanlarda, bazen kuzey ışıklarının olduğu zamanlarda da ışık yoğun. Dolayısıyla hiç güneşin batmadığı o zamanlarda da aslında böyle full time fotosentez yapmaya başlıyorlar ki buraya da geleceğim biraz sonra. Üçüncü önemli tür de Avrupa ladini yani Picea abies. O biraz sığ köklü bir bitkidir bu ikisinden farklı olarak ki Pinus sylvestris bu donmuş toprakla vurarak, kırarak, dövüşerek mücadele eder ve kökünü ona geçirmeye çalışır. Öyle ayakta durur. Betula biraz orta hallidir. Picea abies dediğimiz Avrupa ladini ise hiç öyle bir derdi yoktur. Zaten ayakta zor durur. Yani ladin hep böyle sığ köklü bir bitkidir. O yüzden 30 santimlik böyle bir toprak parçasında yayılmak onun için yeterli. Ama genel olarak bu iki tür, özellikle Pinus sylvestris, her ne kadar burada toprağa diş geçirmek çok zor olsa da bunu dener. Kazık köklü bir bitkidir. Şimdi bu kadar şeyi niye anlatıyorum? Bu bitkiler, temel soru şu: bu bitkiler nasıl oluyor da bu buz gibi havada? Bu arada ben hani monttan o kadar bunaldım ki buraya geldiğimden beri. Şimdi biraz farklılık olsun diye üzerimdeki montu çıkarttım. İçinde 3 kat termal içlik var. Buna rağmen donmak üzereyim. Çok ciddi bir soğuk, böyle kemiklerime, iliklerime işleyen bir soğuk. Bu bitkiler nasıl dayanıyor burada ya da hayvanlar nasıl dayanıyor? Cevap çok basit. Arabalarınız kışın radyatördeki sularını niçin dondurmuyorsa bu bitkiler de o yüzden donmuyor. Arabalardaki radyatör suyu niye donmuyor? Çünkü içine antifriz katıyorlar değil mi? Serviste ustalar ya da ne bileyim siz. Nedir bu antifriz? Temel mantık şu. Eğer suyun içerisinde bir şeyi çözerseniz o suyun donma derecesini düşürebilirsiniz. Dolayısıyla Bir şeker tabanlı bir kimyasal, şimdi çok böyle için glikol kısmına falan girip kafa karıştırmak istemiyorum. Radyatör suyuna katıldığında arabaların içerisindeki bu su artık 0 derecede değil de -10, -15'te falan donuyor mesela. Böyle olunca ne oluyor? Arabalar hasar almıyor. Çünkü biliyorsunuz donan su genleşir, patlatır. İşte bu bitkiler ne yapıyor? Bu bitkiler de fotosentez yapıyor. Fotosentezi niye yapıyorlar? Bünyelerinde şeker olsun diye yapıyorlar. Peki bir bitkinin bünyesinde fotosentez yapıp da şeker biriktirince bu bitki salak değilse eğer ne yapıyor? Bu sefer diyor ki madem benim şekerim var, fotosentezi bu iş için yapıyorum. O zaman ben bünyeme birazcık şeker toplayayım, biriktireyim. Tıpkı bu arabalardaki fotosentez, arabalardaki bu antifriz nasıl çalışıyorsa ben de bu şeyi öyle çalıştırayım, antifrizi öyle çalıştırayım. Dolayısıyla buradaki bitkiler gövdelerinde, önemli kısımlarında yaprak dökmeyen sarıçam ve Avrupa ladini gibi yaprak dökmeyen türler tüm vücutlarında. Betula pubescens gibi yapraklarını döken türler kışın gövdelerini gösterecek oldukları için gövdelerinde ve dallarında bol miktarda şeker barındırıyorlar, şeker tutuyorlar öz suların içerisinde. Böylece artık daha düşük sıcaklıklarda donmaya başlıyor bitki. Donmuyor yani. Ve ikinci bir özellik de bu suyun donduğunda oluşturacak olduğu o kristal yapıyı biraz manipüle ediyor, bozuyor. Ve böylece donsa da patlamıyor. Dolayısıyla müthiş bir adaptasyon var burada. Aslında bu şekeri vücutlarında tutma özelliklerinden ötürü de aslında burada yaban hayatı için çok önemli bir değer taşıyorlar. Niye? Çünkü geyiklerin önemli bir besin maddesi var burada. Ren geyikleri biliyorsunuz meşhur. Onların da şöyle bir adaptasyonları var. Burunlarından aldıkları nefesi çok ısıtıyorlar ve içlerinde hapsettikten sonra dışarıya verirken nemi vermiyorlar. Dolayısıyla ısıyı muhafaza ediyorlar. Tilkiler kışın ekstra yün oluşturuyor. Yün demeyelim ona, ne diyelim? Post oluşturuyor. Unuttum şimdi, bir şey denir de ona ne denir? Post değil, yün değil. Ah, bazen oluyor böyle. Ne bu ya? Unuttum. Kürk oluşturuyorlar. <laughs> Dolayısıyla buradaki tüm canlı türleri aslında adaptasyon konusunda çok yetenekli canlı türleri. Şimdi bu ren geyiklerinin önemli besin maddelerinden birisi liken. Liken niye önemli? Çünkü liken bu ormanların, bu coğrafyanın enerjiyi koruma yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü bitki yeterli sayıda değil ve bir enerjinin kullanılması lazım burada. Yani canlı hayatın devam etmesi için doğada hiçbir şey heba olmaz ya. Yani azot, fosfor, potasyum var. Bir şeyler bunu kullanmalı ama bitkiler yeterli değil. O zaman liken geliyor. Liken ne? Liken bir mantar ve yosun, bazen de bakteri birleşimi. Dolayısıyla mantar, suyu ve madensel tuzları, mineralleri sağlıyor. Fotosentez yapacak da bir şeye ihtiyaç var. Besin üretecek, şeker üretecek bir şeye ihtiyaç var. O da işte genellikle burada olduğu gibi yosun oluyor. Ve bunlar bir araya geldiğinde likeni oluşturuyorlar. İşte ren geyikleri bu likenlerden beslenerek varlıklarını devam ettiriyorlar. Niye? Çünkü liken çok yavaş büyüyor.
Ve dolayısıyla kendini gizleyebiliyor karın altında. Rengi geliyor, burnuyla kazıyor, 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 likeni buluyor, alıyor, enerjiyi stokluyor ve yaşamına devam ediyor. Dolayısıyla muhteşem bir verimlilik örneğidir boreal ormanlar, bu tayga ormanları. Burada enerji israfı diye bir şey yok. Bakın zaten uzun süre fotosentez yapamıyor bitkiler. Yani 8-9 ay kar böyle. Biraz önce şuraya girsem görürsünüz. Yani şuralarıma kadar kar var ki burası kaç kere temizlenmiş Allah bilir. Burası bizim evin önü. Ve bu inanılmaz enerji korunumu çok önemli. Çünkü burada 9 ay fotosentez falan yok. 2 ayda gece gündüz. Bitkiler böyle hani artık amiyane tabirle Allah ne verdiyse gece gündüz sürekli fotosentez yapıyorlar. Niye? Başka büyüyecek zaman yok ki. Yani bu görmüş olduğunuz koskocaman ağaçlar, bütün bitkiler hepi topu yılda 2 ay fotosentez yaparak büyüyen bitkiler. Dolayısıyla boreal ormanları şöyle düşünebilirsiniz. Müthiş bir uyku. Şu anda olduğu gibi. Uyku, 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 uyku. Sonra Haziran, Temmuz, Ağustos koş babam koş. Koş babam fotosentez yap. Büyü, halka oluştur, bir tane daha oluştur, genişle. Varlığını devam ettir. Ya burası inanılmaz bir verimlilik. Burası muhteşem bir verimlilik. Bunun kıymetini bilmek lazım doğrusu. Doğayı doğru okumak lazım doğrusu. Yani bence en önemlisi bu. Çünkü aslında her coğrafya çok özeldir. Her coğrafyanın kendine özgü bir sürü karakteristiği vardır ama bu coğrafya gerçekten verimlilik adına çok iyi olmak zorunda olan bir coğrafya. Çünkü ikinci bir şans yok. Yani burada tembellik yapamazsın. Burada böyle ne bileyim işte hani bugünün işini yarına bırakamazsın. Böyle biraz da halk ifadesiyle. Ve en son bu drunken trees dediğimiz şeyden bahsedeceğim size. Bakın şu huş ağacını görüyorsunuz. <laughs> Beni görüyor musunuz emin değilim ama. Bakın şu Betula pubescens, oraya ulaşabilirsem eğer. Bakın görüyorsunuz bu ağaç belirgin bir şekilde eğri. Oradan görülüyor mu emin değilim. Biraz talihsizlik olabilir çünkü o açıdan çok eğriliği görülmeyebilir ama benim olduğum yerden çok eğri. Bakın bunun temel nedeni şu. Bu arkadaşın bu arada şunlar da likenler ne güzel bakın. Yani bunları tabii keşke hiç dokunmasaydım ama şöyle aldığım yere bırakayım. Bu tabii böyle ölmüyor. Çünkü zaten varlığını fotosentezle devam ettiren bir tür. Evet, aynı yere koydum. Bakın bu eğriliğin temel sebebi de şu. Bu toprak donmuş ya. Dolayısıyla yani permafrost toprak ya. Bu ağaç burada kök salamıyor. Salamıyor, salamıyor. Niye? Çünkü donmuş toprak. Ya hepi topu şu koskocaman kütleyi tutan yer 30 santim 40 santim. Ama bir taraftan da büyüyor bu garibim, ne yapsın? Şimdi büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sonra bir fırtına olduğunda bu koskoca kütleyi bu fırtına bir oynatıyor yerinden. Kök sağlam değil ya. Biraz yan yatıyor ve hayatına devam ediyor mu? Ediyor. Niye ediyor? Çünkü kökleri hala orada çalışıyor ama ayakta duracak cesareti ve enerjisi yok. Çünkü toprak donmuş ve bir türlü yıl içerisinde köklerini oraya salabilecek olduğu kadar ne enerjisi var Ne de zaten toprakta o kadar boşluk var ya da bakteriyel faaliyet var. Dolayısıyla koskocaman ağaçları böyle birbirine girmiş çarpık çırpık görürsünüz. Buna da sarhoş ormanlar ve sarhoş ağaçlar denir. Düzeltiyorum, sarhoş ormanlar ya da sarhoş ağaçlar denir ki kitabımda bu konuda da değinmiştim. Yani evrensel kitap yazıyoruz, görüyorsunuz. Dünyanın neresine gelirseniz gelin. Bitki bitki söyle bana ile ilgili bir şey mutlaka bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu bitkinin böyle çarpık çırpık durmasının temel sebebi, gösterdiğim emin değilim. Şöyle durayım da kamera beni takip etsin. Bu sarhoş ormanın varlığı, permafrost toprakların önemi. Dolayısıyla görmüş olduğunuz gibi bu ekosistem muhteşem bir ekosistem. Bitkiler zaten çok böyle survivor bitkiler, çok savaşçı bitkiler. Hayvanlar öyle. Yani kimisinin ekstra postu çıkıyor ya da işte <laughs> kürkü çıkıyor. Kimisinin işte burun sistemi çok değişik. Alıyor nefesi, ısıtıyor, ondan sonra veriyor. Nemi içeride tutuyor. Enerji var, besin var ama bitki kütlesi yok. O zaman doğa bunun çözümünü nasıl bulmuş? Likenleri buraya göndererek bulmuş. Likenler o maddeleri kullanarak fotosentez yapıyorlar, gelişiyorlar. Çok yavaş büyüyorlar. Tıpkı diğer ormanlar gibi, tıpkı diğer ağaçlar gibi. Çünkü burada her şey yavaş büyümek zorunda. Çünkü minicik bir zaman dilimi var hepi topu. Dolayısıyla burada acayip bir enerji korunumu var. İnanılmaz önemli bir ekosistem. Bunun sihrini görmek, bunun varlığını görmek ve dünyanın ne kadar güzel, ne kadar muhteşem tasarlanmış bir gezegen olduğunu tekrar tekrar böyle insanın içselleştirmesi lazım. Doğada hiçbir şey heba olmuyor. Doğada her şey muhteşem bir şekilde ilerliyor. Yeter ki biz ona dışarıdan yaptığımız müdahalelerle dengesini bozmayalım ve varlığını tehdit eder hale gelmeyelim. Demek ki neymiş? Bir toparlayacak olursak bu boreal ormanlar, bu permafrost ormanlar gerçekten çok önemli, çok hassas bir ekosistem. İçerisinde barındırdığı tüm bitki ve hayvan türleri buraya adapte olmuş çok özel türler ve bunların varlığını bilmek ve çok saygı duymak lazım. Bakın şu kaligrafinin güzelliğine bakın, şu muhteşem yapıya bakın. Bu bitkilerin bu çarpık çırpık sarhoş olmalarına rağmen ayakta durmalarına bakın. Bu işi niye yapıyorlar? Çünkü ekosistem varlığını devam ettirebilsin diye yapıyorlar. Bitki, hayvan bu kadar çalışıyorken sen ben de bir zahmet insan olmanın sorumluluğunu yerine getirerek üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirelim. Kirletmeyelim. İşte doğanın dengesini bozmayalım. Sürdürülebilir yaşamaya çalışalım. Bunlar çok önemli hassasiyetler diyerek dondum ve <laughs> çekimi burada bitiriyorum. Gerçekten dondum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.